Her şeyden önce kolektif bir çalışma olması nedeniyle hani önemli bir üretim. Benzeri olmayan bir üretim. Bu açıdan önemli. Bu kadar insanın, yazar ve çizerin bir araya gelmesi açısından önemi var. Yani bu albümü öncelikle sadece bu yönüyle hatırlayacağım.
Deli Gücük son zamanlarda Türkiye'de yapılmış en iyi çizgi romanlardan birini ifade ediyor benim için. E, kolektif bir çalışmayla yapıldığı için ayrıca önemli. E, yeni özgün bir e, kahraman, bir memleket kahramanı diyebiliriz Deli Gücük.
Deli Gücük e, bence Türk çizgi romanının çok uzun süredir ihtiyacı olan bir karakteri e, ifade ediyor. Çok güçlü bir karakter, çok lokomotif bir karakter.
Deli Gücük benim için yüzde yüz bir Türk çizgi romanı. Düşmanlarıyla, hasımlarıyla, ortamlarıyla bence tamamen bize ait.
Deli Gücük, e, Türk çizgi romanının e, ve yerli üretimin e, tekrar canlanmasını sağlayacak yeni bir girişim olarak görüyorum.
Deli Gücük efsanevi bir karakter. Benim için e, tam olarak ne olduğu, geçmişinin ne olduğu, geleceğinin ne olduğu, nerede büyüdüğü falan bunları bilmemek çok önemli. Deli Gücük gizemli bir karakter.
Ya Deli Gücük öncelikle bir çizgi roman karakteri bana göre. Ee, özelliği Türk yerli bir çizgi roman karakteri olması. Bir de benim için e, özgün olan tarafı, benim için farklı olan tarafı biraz daha ilk hikayelerden itibaren biraz daha tasavvufa, e, bize özgü bir hissiyata daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Demin de dediğim gibi adalet dağıtmak. Yani e, zabitlerin, zabıtanın, otoritenin yetişemediği her yere Deli Gücük ulaşarak adaleti getiriyor.
Adalet.
Deli Gücük yani bir çizgi roman kahramanı olduğu için belli şekilde olaylara, e, olayların içine giren kahraman ama diğer kahramanlar gibi o ve benim gördüğüm kadarıyla o olayı yönlendirmekten çok belki böyle biraz bezgin bir şekilde e, kendi adalet duygusuyla e, minimum müdahaleyi yaptığını düşünüyorum. Yani çok taraflı olma, olduğunu düşünüyorum.
Deli Gücük'ün amacı adalet dağıtmak, adaleti sağlamak. Ee, günümüzde eksik olan adalet duygusuna tekabül ediyor bence Deli Gücük.
Deli Gücük'ün amacı hepimizi kimi zaman isyan ettiren e, haksızlıkları, olumsuzlukları e, olabilecek en şiddetli biçimde söküp alması ve e, yürüdüğü bölgelere adalet getirmesi.
Deli Gücük'ün amacı e, adalet sağlamaktır.
Bence vicdanını rahatlatmak için dolaşan bir adam.
Bence bir dirilişin habercisi. Uzun zamandır süt liman olan Türk çizgi roman piyasası için bence bir müjdeci.
Türk çizgi romanında e, çok az üretimin olduğu bir dönemde çıkmış bir karakter. E, ondan yani gördüğüm kadarıyla e, onun gibi daha fazla albüm ya da e, kitap olarak çıkan çizgi roman yok. İnşallah bir şeylerin başlangıcı olacaktır Türk çizgi roman üretimi için.
Deli Gücük, Batı tarzı çizgi roman üretiminin başladığı nokta Türkiye'de. Bunun için çok önemli bir başlangıç olduğunu düşünüyorum.
Türk çizgi romanında yerli çizerlerin özgün kahramanları yapabileceğine e, tekabül ediyor. E, üretimle e, yeni kahramanlar çıkarabilecek bir potansiyel olduğunu gösteriyor.
Türk çizgi romanında e, Türk çizgi romanının çok çeşitli olabileceğini, her açıdan uçsuz bucaksız değişik şeylere e, izin verebilecek e, yeni bir e, kahraman, e, bir kavram ve bir macera diyebiliriz belki.
Valla çok güçlü yerlere gelecek çünkü antoloji e, halinde şu anda ve beklenti olan bir şey. Çok daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Bence yani e, rafta bir yere oturur öncelikli olarak. Ama e, bu kadar iddialı laflar e, sö- söylenemez. Başka bir hayat yaşıyoruz artık. E, bence önemli olan e, üreticilerini mutlu etmesi ve yeni şeyler yapabilmeye teşvik etmesi. Bence bir yere oturacaksa ancak buradan bir yere oturur.